Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim.
Konya Karapınar'da Ekrem Erkan isimli bir genç evlilik teklif etmek için vinç kiraladı. Sepete binen Erkan beşinci kata kadar çıktı. Gelin adayına çiçek ve yüzüğü uzattıktan sonra klarnet çalarak evlilik teklif etti.
Benimle evlenir misin?
Damadın bu sıra dışı teklifine evet cevabı gelince düğün hazırlıkları başladı. Gelin alma süreci de en az teklif kadar sıra dışıydı. Damat bu kez de kız almaya beyaz smokinle ve at üzerinde geldi.
Aslen Erzurumluyum. Kültürümüze uygun bir şekilde hareket etmek istedim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ailesi ve yakınlarıyla birlikte Ankara'dan gelen Ekrem Erkan, beyaz smokiniyle at üzerinde hayat arkadaşının evden çıkmasını bekledi. Genç damadın yakınları apartman önünde oynayıp halay çekti. Uzun süre at üzerinde Ayşenur'u bekleyen Ekrem, sevdiğinin gelmesiyle birlikte düğün için Ankara'ya gitti.